Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda modifier'ları kullanarak, Mirror ve Array modifier'ını kullanarak bir tane ray yapacağız. Tren rayı. Hemen vakit kaybetmeden geçelim. yediye basıyorum arkadaşlar numara keypad'den. yediye bastım ve Top perspektifte. Sizinki ortografikte ise herhangi bir yere basmanıza gerek yok. Benimki perspektifte. beşe basıyorum ve top ortografik oldu. Eğer perspektifse numara keypad'den beşe de basıp ortografiye getirebilirsiniz. Şöyle biraz geriye çıktım. Mouse'umun orta tuşuna. Seçtim küpümü. S, X'e bastım ve biraz böyle bir büyüttüm. Şöyle şu boyut biraz daha büyütebilirim. Bu boyut iyi. G, Y diyerek biraz aşağıya aldım nesnemi. Şöyle şu bir kare boyutunda aldım. G, X diyerek de Y ekseninin eksen çizgisinin tam hizasına getirdim arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir tane daha küp ekliyorum. Shift A'ya bastım. Mesh'ten küpü ekledim. S, X, S, Y'ye basarak şöyle biraz genişlettim. Şurayı biraz dışına çıksın. Bu rayımızın yatay tahtaları, bu da dikey tahtalar olacak. Şimdi bunun aynısını bir tane de şuraya yapmak istiyorum. Şimdi seçtim. Shift D ile koydum buraya. Ama tam aynı yere koydum onu bilemeyiz. Hani tam mesafeyi şey yapmamız lazım. Başka türlü ama, ama hiç şey yapmadan modifier ile bunu bu işi halledebiliriz arkadaşlar. Seçiyorum şimdi bu yatay e, tahta parçasını. Rayımızın yatay tahta parçasını seçtim. Şurada bakın context menüsünde anahtarlar var. Burada anahtarlarda modifier'ların hepsi mevcuttur. Context modifier diyor zaten üzerinde biraz durduğumuz zaman. Tıklıyorum sol klikle. Add modifier'dan mirror'ı tıklıyorum arkadaşlar. Şurada generate'de mirror var. Mirror'ı tıklıyorum. Mirror bunun simetrisini alıyor. Şimdi şurada bir damlacık var. Sol kliğe tıkladım. Ve şuradaki objeye üzerine geldim ve tıkladım. Şimdi ne yaptı? Bizim x ekseninde mirror'ını aldı. Şu x eksenini kapatıyorum arkadaşlar. Biz y ekseninde simetrisini almasını istiyoruz. Basıyorum ve y ekseninde bir tane daha aynı model oluşturdu arkadaşlar. Ve aynı mesafede burası. Yani şu şu kır, x ekseni ne x'in de mesafesi aynı. Şimdi ortadaki yani yatay tahtayı seçeceğim. Rayın yatay tahtasını. G, X de şöyle biraz içeriye doğru aldım arkadaşlar. Artık ne yapacağım? İki tane yatay tahtalarımız mevcut.
Bir tane de artık burada dikey tahtalarımız olması lazım değil mi? Ray yapmam için ne yapmamız lazım? Shift D ile X ekseninde sürekli X, Shift D, X. Bir de bunlar hani mesafeler eşit mi onu bilmiyoruz. Onu ölçmemiz lazım. Yani, e, şey girmemiz lazım. Yani başka yöntemleri de var da. Şimdi array kadar da kolay değil. Şimdi bunları siliyorum. Şu, e, yatay olan şeyi, pardon, dikey olan tahta parçasını aldım. Seçtim. Ve yine anahtardayız. Yani context menüsünde modifier anahtarını tıkladım. Add modifier'dan Array'ı tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladım Array'ı. Şurada bir kalınlaşma oldu. Aslında bir tane kopya oluşturdu bu. Şimdi şuradaki Array modifier'ın menüsüne gidiyoruz ve ayarlama yapacağız arkadaşlar. Şurada relative offset yazıyor. Nokta sıfır sıfır bir. Bunu arttırdıkça, bakın şurada bir ok var. Sol kliğe basıyorum. Arttırdıkça mesafe artıyor. Yani bir tane kopyamız varmış. Değil mi? O birbirine çok yakın olduğu için kalın bir tane çizgiymiş gibi göründü. Şimdi mesafeyi arttırdıkça daha iyi anlaşıldı. Ne yaptı? Bir tane kopya oluşturmuş hemen bundan. Aynı şeyde. Şimdi istersek şuradaki oklarla ilerletip geriletebiliriz arkadaşlar. İstersek sol kliğe basarız. Bırakmadan sürükleriz. Bakın şuraya sol kliğe bastım, sürüklüyorum. Mouse'umu hareket ettiriyorum. Böyle de mesafeyi ayarlayabiliriz. İsterseniz tek sol kliğe basıp bırakırız. İstediğimiz yere yazarız. elli altı yazdım. Bakın elli altı bin bir uzaklık var. Nokta elli altı yazdım. Biz tabii beş nokta altı yazacağız. beş nokta altı yazdım. Ve şu mesafe iyi benim için. Şurada bir de count var. Count zaten İngilizce'de miktar demek. Şurada ne yazıyor? iki. Burada da iki tane nesnemiz var. Yani şu count'u arttırdıkça kopya sayısı da artıyor. üç oldu, dört oldu, beş oldu. İstersek yine okla, istersek sol klik basılıyken sürükleriz, istersek tek tıklarız. Burada şurası aktif olduktan sonra on yazarız. Mesela on tane kopya oluşturuyor burada. Yani kopya yaptı. Yani toplam burada count dediği toplam miktar. Kaç tane var? on tane yatay çizgi var. Bu kopya sayısı değil. Buradaki e, şey sayısını belirliyor. Yani buradaki yatay çizgilerin miktarını, dikey çizgilerin miktarını belirliyor. Tamam, şimdi bu çok güzel bir parça oldu ama çok kısa oldu değil mi? Şöyle bir bakınca kısa bir şey oldu. Şimdi ben bunu tek bir nesne yapıp tekrardan array vereceğim. Artık her array verdiğimde şu artacak. Şu toplu miktar artacak. Yani Shift D X artık böyle böyle artsın ki uzasın istiyorum ben. Şimdi kontrol Z yaptım. Şimdi hepsini seçip e, nesneleri nasıl birleştiriyorduk? Seçiyorum hepsini. kontrol J'ye basıyorum.
Ah, ne oldu? Bizim array de gitti, mirror da gitti. Kontrol Z diyorum. Ee, bir nesneyi birleştireceksek arkadaşlar, şu modifier'daki kısımları apply yapmamız lazım ki bu uğraştığımız emekler boşa gitmesin. Hemen şimdi seçtim nesnemi. Burada mirror modifier'ımız var. Yatay çizgilerimizde apply yaptım. Şurada dikeyde de array var. Onu apply yapıyorum arkadaşlar. Yaptım. Şimdi artık şu kenardakileri önce seçip sonra şunu e, yatay çizgileri önce seçtim. Sonra dikey çizgileri seçtim. Kontrol J'ye bastım. Birleştirdim artık. Şimdi yine modifier'dan Add modifier'dan Array'a tıklıyorum. Birleşim kısmında biraz böyle bir boşluk fazla oldu. Onu hemen şuradan tıkladım. Nokta doksan dokuz dedim. Biraz bir tık daha nokta doksan sekiz yazarsak daha iyi olacak. Tam hemen hemen. Şimdi count'u arttırdıkça artık rayımız uzayıp gidecek arkadaşlar. Bakın rayımız uzuyor şu anda. İstediğimiz kadar uzatabiliriz artık rayımızı. Şimdi şu kursörümüz merkezde ise merkezde olması lazım. Merkezde değilse Shift S'ye basıp Shift ve S'ye basıp Cursor to World Origin'ı tıklayalım. Artık merkeze aldı. Shift A ile bir tane mesh'ten silindir ekliyoruz arkadaşlar. S'ye bastım. Biraz büyütüyorum. S, Z diyerek şöyle bir uzun ince bir silindir oluşturdum. Biraz daha. Sonra Shift A ile mesh'ten Kuni ekledim. Kuni tabi içinde kaldı. S de biraz şöyle büyüterek silindirin dışarı çıkmasını sağlıyorum. Shift D ile Z ekseninde büyütüyorum arkadaşlar. Shift D, Z ekseninde hareket ettiriyorum pardon. Shift D, Z, Shift D, Z diyorum. Şöyle bir çam oluşturdum arkadaşlar. Bunu da rayımızın iki kenarına bırakacağım. Array modifier'ını kullanarak yine aynı. Şimdi şöyle üstten başladım. Silindirli e, kunileri seçerek en son silindiri seçtim. kontrol J dedim. Ve tek bir nesne yaptım bunu. Numara keypad'den bire bastım. Front ortografikteyim. G, Z ile biraz yukarıya çektim. üçe bastım arkadaşlar. G, Y diyerekten şuraya aldım. Şimdi artık şuna bir Array modifier veriyorum. Add modifier'dan Array. Mesafeyi ayarlayalım. Şöyle. Şurada çok oldu.
beş nokta iki iyi, güzel. Artık count'unu arttırıyorum şöyle. Hatta biraz daha sık olsun ağaçlar. Sonra tekrardan bir modifier daha verip şuraya alayım diyorum nesnelerimi. Yani çam ağaçlarım şu tarafta da olsun. Yani rayın iki kenarında da çam ağacımız olsun. Şimdi Add Modifier'dan tekrardan Mirror'a geliyorum arkadaşlar. Mirror hangi eksende? Y eksende olması lazım. X'i kapattım. Bakın şu array'ımızın, şu da mirror'umuzun. Y ekseni diyorum. Sonra yine şuradaki damlalığı alıyorum. Bu sefer damlalığı tıkladım. Raya. Şöyle raya tıkladım. Artık nesnemizin şeyin rayın iki kenarında da çam ağaçları oldu. Şimdi şu şurayı seçtim. G X dedim. Pardon, Y dedim. Bakın bunun böyle de bir güzelliği var. Buradan uzaklaştırdıkça iki tarafta eşit miktarda uzaklaşıyor. Mirror verdiğimiz için. Şöyle bir bakalım. Numara keypad'den beşe bastım. Artık ortografik görüntüden perspektif görüntüye gidelim. Şöyle. Artık bir dahaki dersimize bunun üzerine bir tane tren oluşturacağız arkadaşlar. Ve treni de bir animasyon vereceğiz. İlk animasyonumuzu oluşturacağız. Şu rayın üzerinden böyle yürüyüp gidecek trenimiz. Ben burada dersimi noktalıyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.